Kendine buluşmaya gideceğim. Saçıma şu spreyden sıkayım. Ha? Bitmiş. Of. Ne yapacağım şimdi? Ay. Bari şu parfümü sıkayım. <laughs> Olamaz. Of, bu da bitmiş. Her şey bitmiş. Ruj. Ruj da nerede? Ruj. Nereye koydum? Of, yok işte, yok. Hiçbir yerde yok. Of. Barbie, biraz endişeli görünüyorsun. Ne oldu? <laughs> Ah Söyle, bugün kendine buluşacağım. Ama elimi neye atsam boş çıkıyor. <laughs> Senin tam işine yarayacak bir sürprizim var. Tadam. Bu da ne? Kızlar için makyaj seti. İstiyorsan sana bu konuda yardımcı olabilirim. O zaman hadi beraber yapalım. Bu ince fırçayla makyajını yapacağım. Hmm, sana açık renkler daha güzel olur. Mesela şu açık mavi. Şimdi ben sana far süreceğim. Ha, hangi renk olsun? Yeşil, yeşil olsun. Aa, hangi ton? En koyusundan. <laughs> Çok güzel oldu. Bak orada oje de var. Ama Barbie, benim zaten ojelerim var. O zaman sana sürmeye ne dersin? Tamam.
Ruj da sürelim. Bakalım nasıl olmuş. Çok güzel. <laughs> Şimdi ben sana süreceğim. Ah Süheyla, sen de çok güzel olmuşsun. Hı? Hı? Gerçekten de sen de güzel yapmışsın. Hmm, kendine buluşmaya hazırsın. Ben de sinemaya gideyim. Görüşürüz arkadaşlar.
Aa, bakar mısınız?
Buyurun.
Ee, şey, sütler ne tarafta?
Şu reyonda.
Ha, tamam. Ah, oradakiler ayakkabı mı? Ah, kasanın yanında dergiler var. M- moda dergisi var mı? Bakayım. Hmm. Ay. Hah. Barbie? E, Chloe? Hı. <laughs> Ne haber canım? E, canım, e, ne işin var burada? Hayırdır? E, şey canım, ben çizme almaya geldim.
E, siz az önce süt sormuyor muydunuz?
Şşt, sen susana bakayım. Ha? Çizme mi? Umarım benim şuradaki beğendiğim çizmeleri almazsın tatlım. E, Barbie'cim, ben senin hangi çizmeyi beğenip beğenmediğini nereden bileceğim? Ben orada kaç, bir, iki, iki çizmeyi de alacaktım zaten. Ya demek öyle. Tamam, sen çizmelerini al, zaten kışta bitiyor. <laughs> İndirimden yararlanıyorsun. Yazık, ihtiyacım var demek ki. Ee, ben de e, şuradaki spor ayakkabılarını alacaktım. İ- İkisini de lütfen.
Bu ikisi değil mi?
Evet evet.
E, şey numaralarına bakmayacak mısınız?
Hayır, gerek yok.
Peki.
Ee, benim de çizmelerimi verin önce. Ben önce istedim ama.
Peki.
Ben bir de e, çanta da alacaktım. Tabii tabii bak bu çantayı da alacaktım ben.
Hanımefendi çok güzel bir seçim yaptınız. Bu çantada dünyada kimse de olmayacak. Sadece benim butiğime özel. Bu özel ayakkabılar da. Biliyor musunuz bu ayakkabılar o çantalarla birlikte üretilmiş.
Ya benden başka kimse de olmayacak ha. Çok harika. Tamam tamam. E, var mı böyle başka özel üretim? Ve onları da almak istiyorum. Sen baksana bak bak. E, ben buradaki geriye kalan ayakkabıların hepsini alacağım. Çantalarıyla beraber tabii ki. Tamam mı? Paket yap onları bana.
Hmm, peki hanımefendi. Bu arada e, arkanızda duran e, elbiseler de özel üretim.
Hangi arkam? Şurası mı?
Evet, onlar da.
Hii, tamam o zaman ben bunlardan da seçeyim hemen. E, e, şu güzel. Bunu da alabilirim. Hı? Hepsini sen alacak halin yok herhalde tatlım. Değil mi? Tatlım bırakır mısın şu elbiseyi? <laughs> Hanımefendi bana söyledi.
E, kızlar aranızda bir seçim yapmanız lazım.
B- ben aldım.
Çünkü dediğim gibi bunlar özel üretim. Yani bir tane var.
Aa, kesinlikle almam lazım bunu. Bırak dedim. Bırak dedim sana. Bırak. Oh be, aldım işte. Bu arada bilmezsin Chloe'cim tatlım. <laughs> Pembe benim rengim. Ya pembe senin rengin demek ki. Heh. Hanımefendi, bütün bu pembe kıyafetleri istiyorum.
Peki. Bu arada Barbie Hanım. E, bu özel bir kumaştır. İpek kumaş. E, bu özel yurt dışından geldi. Hani almak istersiniz diye söylüyorum.
Ver, çabuk ver. Ver, onu da ver.
Buyurun.
<laughs> Başka bir şey kalmadı değil mi? Yok. <laughs> Ha, son kalanlar burada. Ben de bunları alıyordum zaten.
Hanımlar galiba alışverişiniz bitti. Zaten <laughs> alınacak bir şey kalmadı da. Buyurun kasaya geçin.
Ay. Ay. Önümü göremiyorum.
Bugün çok karlı bir gün oldu. Ne kadar ilginçtir ki ikinizin de e, toplam şey yedi bin beş yüz. E, poşet ister misiniz?
Ee, Şey, e, <laughs> poşete gerek yok bence. E, Barbie ister ama. Hı? Ben mi? Yok yok ben de istemem. E, şey,
Ödemeyi alayım. Kartla mı yaparsınız yoksa nakit mi?
e, Chloe e, canım sen öne geçebilirsin. Önce sen öde. Ay yok yok Barbie e, sen geç lütfen. Önce sen öde.
Biriniz geçecek misiniz artık?
Şey, ne yapacağım? Ödeyelim. Evet, birimiz ödeyelim. Ha. Aa, ay, ay, şey, tuvalet ne tarafta acaba?
Şu tarafta.
Çok sıkıştım ben. Çekil çekil. Şşt, bir dakika. Hay, ay, asıl ben sıkıştım. Ben gideceğim tuvalete. Bırak dedim sana. Chloe doğruyu söyle. Paran yetmedi değil mi senin de? Evet.
Anlaşıldı. Hanımlar, siz bu kıyafetleri almak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bana onu söyleyin.
Ee, şey... Ay. Hmm. İstiyoruz.
O zaman bir şartım var. İki gün boyunca bu mağazada çalışacaksınız, mağazayı temizleyeceksiniz, müşterilerle ilgileneceksiniz. O zaman bu kıyafetleri alabilirsiniz.
Ne? A, ama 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 şey e, ama biz yani <laughs> Barbie hep senin yüzünden. Ah Chloe hep senin yüzünden. Ah. Ay.